Hayatta ne zaman harekete geçmeli, ne zaman sadece izlemeli? Otur ve derin bir nefes al. Şimdi kendine şu soruyu sor. Gerçekten bir şey yapmam gerekiyor mu? Yoksa yalnızca zihnimin yarattığı bir aceleciliğin kurbanı mı oluyorum? İnsan zihni sürekli bir telaş ve çözüm arayışı içerisindedir. Bir şeyleri düzeltmek, kontrol etmek ve bir sonuca varmak ister. Ama önce şunu anlaman gerekir. Bu acele neden? İçindeki bu koşuşturmanın kaynağı ne? Belki de bu acele bir şeylerin eksik olduğunu düşünmenden kaynaklanıyor. Ama gerçekte eksiklik sadece bir yanılsamadır. Hayatta iki temel yaklaşım vardır. Biri savaşmak, diğeri teslim olmak. Ama yanlış anlama, teslimiyet bir zayıflık değildir. Bu korkularından sıyrılarak açığa çıkan yüksek bir farkındalıktır. Teslim olduğunda bir şeyleri zorlamazsın. Çünkü fark edersin ki doğa ya da ilahi akış her şeyi zaten kendi ritminde çözmekte ustadır. Ağaç yaprağı ne zaman dökeceğini bilir. Nehir taşıdığı suyu nereye götüreceğini bilir. Senin de tıpkı doğa gibi içindeki bu doğal bilgelik akışına güvenmen gerekir. Bir duygu ya da düşünce seni rahatsız ettiğinde onunla savaşma. Rahatsızlık zihninin sana oynadığı bir oyundur. Zihnin sana harekete geç, bir şeyler yap diye bağırabilir. Ama sen önce biraz dur, içine bak. Rahatsız edici olan bu duyguya karşı koymak yerine onu tarafsız bir şekilde hisset. Çünkü ne kadar çok mücadele edersen o duygu ya da düşünce o kadar güçlenir. Zihnin ben bu sorunu çözmeliyim dediğinde o sorun büyümeye devam eder. Ve unutma, bazen hiçbir şey yapmamak en derin eylemdir. Gerçek değişim çaba göstermediğinde gerçekleşir. Çünkü çabaladığında sen müdahale edersin. Ama çabasızlıkta hayatın kendisi müdahale eder. Sessizlik bazen en güçlü cevaptır. Hareketsizlik en derin dönüşümün kapısını açabilir. Senin asıl görevin sadece gözlemci olmaktır. Olanı izle, değiştirmek mi yoksa olduğu gibi bırakmak mı gerektiğine karar vermeye çalışmak yerine sadece izle. İçindeki ses onu sana söyleyecektir. Bunları çok fazla düşünmek zihnini sadece daha fazla yorar. Zaten doğa neyin kalıp neyin gitmesi gerektiğine çoktan karar vermiştir.
Eğer bir şey seninle uyumsuzsa o zaten kendi kendine yok olacaktır. Eğer kalması gerekiyorsa o da kök salıp seninle büyüyecektir. Bir nehir düşün. Nehir yatağında akarken nereye gideceğini düşünmez. O sadece akar, yolunu bulmak için çabalamaz. Çünkü zaten yol kendiliğinden vardır. Hayatın karşına çıkardığı değişimlere direnmek yerine teslim ol. Teslimiyet, kontrolü bırakmaktan korkmamak demektir. Akışa bıraktığında her şeyin zaten yolunda olacağını bilmek demektir. Olan biten her şey ilahi bir düzenin parçasıdır. Ve sen bu düzenin bir parçası olduğunu hissettiğinde endişe etmeyi bırakır ve huzur bulursun. Her duyguyu, düşünceyi ya da durumu bir öğretmen olarak gör. Onlar sana bir şeyler öğretmek için gelir. Bazıları kalıcıdır, bazıları geçicidir. Ama hiçbirine yapışma. Gelene hoş geldin de, gidene güle güle. Bu kadar. Sen sadece bir gözlemcisin. Misafiri ağırlayan ol ama onun yükünü taşımayan bir ev sahibi gibi ol. Hayat senden savaşmanı istemiyor. Sadece onun ritmine güvenmeni istiyor. Çünkü bir yaprak bile rüzgarla dans ederken yolunu şaşırmaz. Sen neden şaşırıyorsun? Otur, nefes al ve bırak. Bırak ki hayat senin adına dans etsin. Ey gönül, bırak yol seni gideceğin yere taşısın. Rüzgar dalları nasıl eğip bükerse varlık da seni öylece yönlendirir. Bazen sadece dur ve dinle. Çünkü sessizlikte en derin sırlar saklıdır. Bil ki her şey zaten olması gerektiği zamanda olur. Sen kendini Hakk'ın mukaddes nizamına bıraktığında o seni varlığın en güzel makamlarına taşır. Nehir nasıl denizi bulmayı bilirse sen de yolunu bulursun. Acele etme. Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar ne de güneş vaktinden önce doğar. Başka bir sufi sohbette görüşmek dileğiyle. Hoşça kal yol arkadaşım.